Anne ben ben çocuğum ne oldu ya?
Evet, ne oynuyoruz bugün Arda Ersin canlarım? Tamam, yakan topladı sana vereceğim, tamam mı?
Sıkamadım. Tamam. Aldı.
Hadi anlaşıldı. Ebe.
Hadi be.
Yerden yüksek oynayacağız önce.
Kaç kaç kaç.
Ebe.
Evet. Bu söyle akıllar. Saldırın.
Kim yerden yüksek oynuyor? Oğuzhan.
Ben. Ben.
Gel.
Ben.
Çınar ebe arkadaşlar. Çınar beni ebele.
Evet.
Ben ebeyim.
Hadi abi.
Ebe. Defne ebe. Oynuyor mu Defne? Sen yerden yüksek çok seviyordun. Sen yakar top mu oynamak istiyorsun?
Ses polis. Kız polis.
Ha. Dur önce yerden yüksek oynayalım azıcık. Sonra.
Sonra.
Tamam, onu oynadık Çınar'cığım. Ebe. Ebesin Çınar. Çınar ebe. Çınar ebesin. Toprak oynuyor mu? Tamam bebeğim. Tamam. Ebele beni Çınar. Ebe. Ebe. Yukarı çık Çınar, yukarı. Ebe değilim. Ayağı yüksekteydi. Tamam Çınar'cığım, beni ebelesin, ben ebe olayım. Sen ebesin Çınar.
Oğlum dibindeyim baksana. Arda abi ebe.
Sen mi ebesin Çınar? Ebe. Sen ebe. Ben ebe değilimdir. Ervoş. Hoş geldin.
Abi, abi.
Bay bay.
Görüşürüz abla. Ha, gerek yok abla. Ya olsun gerek.
Hayır olsun. Lütfen.
Ya.
Tamam, teşekkür ederim.
Var mı başka istediğin bir şey?
Yok sağ ol.
Ya vallahi abla.
Sağ ol, olur mu? Bu benim yeğenim.
Var Çınar'cığım, var mı şey? İçim rahat etmez. Ben sorayım yine de.
Tamam aşkım bak sağ ol.
Oynayabilir miyim?
Şey oynamak istiyor musun şey? Tamam, mutlu olduysan yeter bana. Sen gel Arda abini oynarsan hep. Bir tane dezenfektan alsam sorun olur mu acaba?
Hayır, tamam.
Tamam. Tamam. Mutlu olduysan Arda abine yeter. Bay bay. Hadi devam yerden işte be.
Sen neredesin?
Hadi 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 canlanın biraz, uyumak yok. Yorulmak yorulmak iste, yorulmanızı istemiyorum. Ben sana be.
Ne ya?
Sağlayayım. Elbaş nasılsın abi? Sağlanacağım mı?
Hayır dur.
Ama biraz çabuk, tamam mı? Çünkü oyunu tamamlamam gerekiyor.
Hadi oynayalım.
Oynuyoruz. Bir kere sallayayım geliyorum. Hadi Deniz'im çabuk çabuk çabuk. Çünkü biliyorsun bugün beş olmadan gitmemiz lazım. Yoksa ceza yeriz. Sokağa çıkma yasağı var ya. O yüzden.
Ama sen çekinmesin.
Ya herkes çıkabilir de beşten önce gitmemiz lazım. Evet, yerden yüksek oynuyoruz. Sağlayayım mı şansını da?
Annenler ne yapıyor, iyi mi?
İyi vallahi olsun. Siz, seninkiler, seninkiler ne yapıyor?
Benimki döngülüm derdi. Hediye içinde süper
Yeter mi Deniz?
bir de futbol. Hadi sağlıyorum.
Yeter mi Şan? Şan bırakayım mı? Şan bırakıyorum. Tamam. Ebe. Yerden yüksek oynamıyor mu?
Sekiz.
Ebelisin. Ebelisin.
Toprak ebe.
Hayır ben oynamıyorum.
Ayaz bize oynayalım yerden yüksek istiyorsan.
Oynuyorum zaten.
Tamam.
La la la. Ebe kim?
Benim ebe. Ve Ayaz'ı ebeledim. Yüksek değil. Ben istemeden beni yakalayamazsın Ayaz'ım.
Evet, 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 evet.
Ebe.
Evet, evet.
Diğer parkta kimler vardı Ayaz?
Adam ne salladın ama?
Ebe.
Ne salladın?
İyi miydi?
Evet, iyiydi.
Bir daha sallayayım mı sonra?
Hayır. Arkama saldın. Çık, elbede, çık, çık, ebele çık, ebele çık, ebele çık, ebele çık, çık,
Ebe. Ah ya.
ebele çık, ebele. Evet.
Çınar ebe. Ebesin Çınar. Ebe yerden yüksek.
Ben oynamıyorum. Ben de oynamıyorum.
Ebe. Oynamıyor mu Defne?
Oynamıyorum. Evet.
Aa, saklambaç oynayalım.
Oynamıyorum Arda.
Ebe. Olsun ben ebeledim. <laughs> TikTok çekelim.
Bir de bende erkeği var.
Hı. Ah. Şimdi ebeleyeceğim Çınar seni.
Evlileşene. Ben gidiyorum.
Ama sen çok hızlısın şu an ya. Oynuyor mu Çınar yerden yüksek?
Kısız bu iyisi. Neden?
İnmiş, inmiş. Eh yukarıda.
Biraz koş ama şu an.
Önü sağ.
Ayağını yere koy.
Yukarıda kayıyor, kayıyor.
Ebe.
Ay ben oynamıyorum. Acı.
Ebe.
Ayağım yukarıda.
Siso.
Ay beni beni kaçırma, onu yakala.
Ebe.
<laughs> Evet,
Hı. Siso.